Arkadaşlar bugün yine Brawl Stars videosu çekeceğiz. Doğum günümdeydim. Şimdi yeni geldim. Daha da çekemiyorum. Olsun. Şimdi bugün çekeceğim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar <coughs> iki tane geliyor her yendiğimizde Star hediyesi. Güzel. O zaman başladım. Aşamalı aşamalı kasalım bugün. Bir kere arkadaşımla oynamıştım. Bugün tek oynuyorum. Ödül avında Edgar seçelim. Tam böyle iyi. Hadi. Bakalım ne seçmişler. Abi Piper sıkıntı bizim için arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar öldük ya. Adamlar bizim yere baskı yaptı. Arkadaşlar Gale'ı da öldürdük. 7'ye 6 güzel yeniyoruz. Abi öleceğiz de arkadaşlar ya. 11'e 10 güzel. 12 ya. Ah. Arkadaşlar biz bunu yenileceğiz ya.
Do this.
Yenileceğiz. Olsun, yine oynarız arkadaşlar. Arkadaşlar orada durdurmak zorunda kaldım. Çok bekletiyorlar. Her oyuna girdiğimde o karakter seçme yerinden durduralım. O şeyi durduracağım. Çünkü çok uzun sürüyor yani. Sizi bekletmek istemiyorum.
Biz burada bekleyelim. Ah! Yenileceğiz ya. Yine yenileceğiz kesin. <gasps> Arkadaşlar bizim Rico'ya bakın. Oha Rico. Adamsın be. Bizim Rico Pro. Yes. Yendik. Bizim Rico sayesinde yendik arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç dakika durdurdum. Su aldım. Şimdi başlayalım. Yine durduracağım çünkü bayağı bekliyor. Başladık. Arkadaşlar bizim şu eşin Uno Chester'ı var.
This is so lame.
Emojisine onu koymuş çünkü. Oradan anladım. Ödül avıydı değil mi? Evet. Atlarsak güzel olur.
Leave me alone.
Güzel, bizi 5 süper şarjı olabilir arkadaşlar. Ya da 11 seviye.
Rock is for me.
Sert inişi seçmemişiz ya. Olsun, sert iniş
YOLO. Woo. This is so unfair.
harici başka. Yumruk yumruğa da güzel ya. Ama olsun. Sert inişle Tara'yı alabilirdik ama yine de aldık yani iki kişi. Güzel. Bu bayağı can veriyor bu şey, yumruk yumruğa. Arkadaşlar Tara delirdi ya. Hayır.
<gasps> Arkadaşlar bizi atlamayacaktı. Crow bizi atlamakla hata yaptı. Elmasa doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu son el yok. Evet bu son el. Çünkü benim tablet profesyonel tablet olmadığı için çok kaldıramıyor çok uzun videoları. O yüzden 7 dakika falan yapabiliyorum.
Şu an her oyunda benim tabletim profesyonel tablet değil diyorsun he. Neymiş o profesyonel tablet?
Arkadaşlar 2 dakika yok. Tamam şimdi başladık arkadaşlar. Kenji'nin ve Griff'in yeni hiper şarjı gelecek galiba arkadaşlar.
So awesome.
Yes ve Sertin ışığı seçmişiz arkadaşlar.
This is so unfair.
82. 76 oldu.
This is so
Bu eli yenebiliriz aslında arkadaşlar. Yarın elmas olmaya çalışacağım. Bugün aşamalı oynamayacağım.
great.
Bir daha video çekmeyerek yarın elmas olacağım, video çekeceğim olabilirsem. Arkadaşlar atladık valla. Arkadaşlar yendik, net yendik. Yes be.
CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar 3 ya da 2 maç yenersek eğer geliyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.